Herkese selam. Bugün sizlerle Minecraft DayıMC Survival'da dördüncü bölüme başlıyoruz. En son e, ahırı ahırı yarım bırakmıştık. Ben gittim e, yayındayken, yani video dışında odun topladım. Yaklaşık üç stack odunumuz oldu şu şekilde. Şu gereksizleri bir sandığa koyalım hemen. Bölümümüzün başında. Gereksizlerimizi şöyle koyalım abi. Ben bir sandık odası da yapacağım. Yuva. Çitlerimizi koy. Tavuğu ısıtalım hazır buradayken. Koy. Kovaları koy. Livakovic. Pardon pardon çok özür dilerim. Domates yiyebiliyor muyuz? Şu an aç değiliz. Tamam. Şimdi heh, en son çatı yapacaktık biz. Buraya bayağı bir kütük lazımdı bize. Claim bloğu nasıl kaz kazanılıyor? Claim nasıl kazanılıyor? Hiçbir fikrim yok. Aa, benim yüz yirmi yedi claim'im olmuş. Ben burayı o zaman claim alabiliyorum. seksen dörtte yüksek ihtimal kendi kendine yükseliyor ya claim bloğu. Kendi kendine olabilir. Ben şurayı serisinden bir claim alayım. Şimdi şuraya bir claim alalım. Oha, iki yüz on sekiz daha fazlasına. Tamam, dört yüz claim falan olunca biz burayı alırız abi. Şimdi şunları alalım. Tamam, biz şöyle şunları koyalım da. Tamam. Çok güzel. Şimdi plan şu. Ay. Yanlış yere koyduk. Tamam. Ben normal şeyler yapmayı sevmiyorum. Egzantrik olacak. Egzantrik. Evimin yanında ahırım var. Daha ne olsun. Ahır değil bu ya. Çiftlik, çiftlik evi gibi bir şey işte. Abi yirmi k puan verip bana Discord'da verebildiğin en üst yetkiyi istesem geçerli sayılır. <laughs> Şimdi şöyle bak. Onun mantığını ben ilk koyduğumda açıklamıştım. Eğer sizin yararınıza bir şey isterseniz benim yapma ihtimalim sıfır diye onu en başta ben söylemiştim. Yine bilgilendireyim. Telefon numarası, para isteme, oyun isteme gibi şeyler yok. Sadece görüntü ve istek. İstekten kastım da sizin yararınıza olacak bir istek değil. Artık aklına ne gelirse.
Mükemmel bir şey oldu. Buradan giriş olacak. Şu şekil. Evin her yerinden giriş var abi. İstediğin gibi. Buraya da sandalye yapacağım. Burada tavuğumuz vardı. Ee, daha odun biriktireceğiz. Kapı değil, ben merdiven yapmayı düşünüyorum şahsen.
A new follower.
I need a follower. Y dört K yedi T T ünlem I P yazmış. Teşekkürler takibin için. Aleykümselam. Ünlem D C yazarak Discord'dan I P'yi alabilirsin. İshal olmuş böceğe ne denir? Cırcır. Abi tahta yok mu ya? Bağıracağım şimdi evin içinde. Kimi aramalıyım ya? Ben hep odun toplamak zorunda mıyım ya? Odun satacak var mı abi? Akasya. Ne oluyor lan? Ahmet gelmiş. <laughs> Tipe bak. üç K çok. Kalsın dayı. üç K çok babacım. Ben burada odunumu toplarım. Baksana adam stack başı üç K diyor. Al. üç K'yı çıkarttım sana burada. on demire ne, ne dersen yaparım. Yok kanka, işçiye gerek yok. Sen benim klanıma gelsen yeter sadece. Oyun içi ismini ver, ben senin klanıma alayım. altmış iki tane odun var. Yeter mi ki oraya? Bence yeter. Ananın. Eksi yirmi gibiydi herhalde. Bilmiyorum ki, ben hiç hiçbir fikrim yok onun konuda. Ben ev yaparım. Şimdi burayı böyle yapacağız. Şöyle şu şekilde devam. Şimdi bu ön tarafı ben ben full tahta yap ya da full cam mı yapsak? Full ne yapalım? Bu çatı katının ön tarafını ne yapalım? Çatı katının ön tarafını nasıl bir şey yapsak ya? Ev yapsam olur mu? Tabii tabii yapabilirsin. Claim'in olmadığı bir yere, boş bir yere yap. Orayı yap, sonra claim'ini de atarsın. iki yüz elli T L hesabıma eklendi. Oyuncu kasasıyla oy kasası verdi lan. Sadece bana mı verildi lan bu? Oyumuzu verelim baba. Tamam, bir tane daha oy kasası geldi bana. İki tane oy kasası var, bir tane oyuncu kasası var. Cam mı yapayım? Ön tarafı full cam mı yapayım? Tamam, camı kasacağım. İleride kumlar var zaten. Slash warp kasalar. Bir güzel kasa açılımı yapalım. Temizinden bir kasa açılımı yapalım. Şimdi şöyle oyuncu kasasıyla oy kasalarını alalım. Önce oy kasalarını aç ya da önce oyuncu kasasını açacağım. Bakalım oyuncu kasasından ne gelecek? Tahminleri alalım. Bana dün oy kasası da vermedi. <laughs> Hadi ama.
Elime bakın lan, elime bakın lan. Elime bakın lan. İmkansız çıktı oğlum, imkansız çıktı lan. Ben geçen bunu beş bine okuttuydum bugün. Arkadaşlar kısaca videoyu bölüyorum. iki dakikalığına Twitch kanalımıza göz atsanız çok iyi olur. Çünkü bu izlediğiniz videoların kayıtları her zaman yayınlarımızdan çıkıyor. Yayınlarda da sizleri görmek beni gerçekten mutlu eder. Hadi videoya devam edelim. on bine satacağım. Kaya vote yaptım mı? Yaptım yaptım. İki tane de oy kasam var. Aç bakayım. Sandık mı veriyor? Kuanzım hoş geldin. Aleykümselam. Yine videoya denk geldin. Lan sen nasıl bir adamsın? Hadi. Ne geldi lan? Chat! Chat ne oluyor chat? Chat ne oluyor? Ne oluyor? Şey işte para kasası geldi. Para kasasından kömür, elmas, lapis, el, altın hepsini veriyor. Demir falan filan hepsi. Yani çok zor bir şey gelmesi. Bundan da versene lan bir şeyler. Hadi. <laughs> Güzel. Tamam, bu çok güzel olmasa da güzel. Güzelmiş, güzelmiş, güzelmiş. Claim nasıl siliniyor? Hiçbir fikrim yok. Claim del falan dene. Aga eve geldim, yemek yedim, direkt yayına geldim. Sen cansın. Cansın. Bir, bir daha oy verelim mi? Oy verebiliyoruz mu? Tüh ya. Tüh ya. Başka oy verme var mı? Tüh ya. Bir tane mi oy verme var? Neyse olsun olsun olsun. Olsun olsun olsun. Olsun olsun olsun. Güzel güzel güzel. Bir evimize dönelim baba. <laughs> Evimize dönelim. Soyduk. Server'ı soyduk ve geldik. Şimdi ön tarafı full cam yapacaktık. Sonra bir sandık odası. Sandık odasını da sonraki bölümde yapalım ya YouTube'da. Şuraları serisinden bir cam yapalım. Sonra videomuzun da sonuna gelelim. Kalın cam yapacağım ya. Ya da ince cam yapayım. Şimdi altı taneye altı büyük cama on altı tane veriyorsa on iki tanesine otuz iki tane veriyor. yirmi dört tanesine altmış dört tane veriyor. Tamam. yirmi dört. Tamam. altmış dört tane yeter. altmış dört tane yeterli. Şimdi bizde iki tane fırın var. Ben bir altı tane fırın dizeceğim şuraya. Hatta üst kata dizeyim dört tane fırın. Ya sen nereden çıkıp geliyorsun ya? Sen buraya maden falan mı yaptın? Bu çocuk neden buradan çıkıyor? Buraya T P'leniyor oğlum bu çocuk. Ha, home mu koy? Okey okey. <coughs> Şurayı bir camla kaplayalım bakalım.
Tamam. Ve evimiz finish. Çok da güzel oldu bu arada. Çok da güzel oldu. Evet arkadaşlar, bir videomuzun daha sonuna geldik. Umarım videoyu beğenirsiniz. Sonraki bölümde kaldığımız yerden devam edeceğiz. Twitch kanalımıza gelmeyi unutmayın. Dediğim gibi bu videoların hepsi Twitch kanalındaki yayınlardan kesit oluyor. Kuanz bye bye YouTube diyor. Sadece Kuanz yazdığı için sadece Kuanz'dan bye bye YouTube alıyorsunuz şu an. Görüşmek üzere diliyorum. Allah'a emanet olun. Bye. Tamam, yazanlar oldu olsun. Burayı da koyayım. Hadi hadi burayı da koyayım.